Başla.
Gelmiyor abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ikinci yerimizdeyiz. İzmir Kadifekale'deyiz. İzmir Kadifekale'deyiz. %100 su geçirmez, %80 ısı yalıtımı sağlayan bor madenini uygulamaktayız arkadaşlar. Üretim, imalat kesinlikle kendimize aittir. Mehmet Usta kolay gelsin. 45 derece sıcaklığı 5-6 dereceye düşüren bir malzemedir. Ahmet Usta kolay gelsin.
Al İbrahim.
İzmir Karabağlar'dayız arkadaşlar. %100 su geçirmez, %80 ısı yalıtımı sağlayan bor madenini uygulamaktayız. Alanımız 60 metrekaredir. İkinci işimizdeyiz bugün. Üretim, imalat kesinlikle kendimize aittir. 81 ile malzeme satışımız vardır. %100 su geçirmez, %80 ısı yalıtımı sağlar arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı işler, bol kazançlar.